Dizi Kolig kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Senden Daha Güzel yeni bölümünde neler olacak? Ali'nin gelmesiyle Emir kıskançlık krizine girmeye başladı ve bunu fark eden Efsun Ali'den kaçmaya devam edecek. Öte taraftan Gülden Ali ile işbirliği yapacak. Çünkü Gülden Ali'nin hislerini kullanarak Ali ile Efsun'u birleştirebilirse Emir'e ulaşmak daha kolay olacak. Bu bölümde Efsun'un cerrah olduğu ortaya çıkacak. Emir Temelli kliniğe geri dönüşüyle birlikte Serpil ve Kaya barışacaktır. Pervin Ali işe almasının nedeni Efsun ve Emir'in beraber iş yürütmesini sağlamak için. Çünkü Pervin biliyor ki Efsun Ali'den nefret ediyor. Ali işe girdiği için Efsun Ali yerine Emir'i tercih edecek. Böylece Pervin'in yapmış olduğu plan işe yarayacaktır. Evet, analizimiz bu kadardı. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.